Hocam selamünaleyküm. Benim sizlere bir sorum vardı. Ee, bir şeyi çok merak ediyorum. Peygamber Efendimiz de hiç hata yapmış mıdır? Yani sonuçta o da bir insan. Ee, Allahu Teala Peygamber Efendimiz'i uyarmış mıdır? Hata yaptıysa, uyardıysa hangi konularda ne gibi telkinler vermiştir? Paylaşabilirseniz sevinirim. Kolay gelsin.
Evet, diğer WhatsApp var.
Hocam selamünaleyküm. Size bir sorum olacaktı. Ben fabrikada çalışıyorum. Fabrika giriş çıkışlarında e, erkekler olarak tek bir soyunma odasına sahibiz. Geniş bir alan olduğu için herkes orada soyunuyor E, ve fabrika iş kıyafetlerini giyiyor. Ancak bu durumda bir mahremiyet e, sorunu ortaya çıkıyor. Erkekler arasında da böyle bir e, sorun var mı? Böyle bir sınır var mı mahremiyet açısından, yoksa e, daha rahat olabilir miyiz diye sormak istedim. Teşekkür ederim.
Evet, çok önemli sorular ve cevapları da çok önemli. Kısa bir aradan sonra cevaplarla ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hatası var mıydı? Allah nasıl ikaz etti? Örneklerle sizlere arz edeceğim inşallah.
Hocam selamünaleyküm. Size bir sorum olacaktı. Ben fabrikada çalışıyorum. Fabrika giriş çıkışlarında e, erkekler olarak tek bir soyunma odasına sahibiz. Geniş bir alan olduğu için herkes orada soyunuyor E, ve fabrika iş kıyafetlerini giyiyor. Ancak bu durumda bir mahremiyet e, sorunu ortaya çıkıyor. Erkekler arasında da böyle bir e, sorun var mı? Böyle bir sınır var mı mahremiyet açısından, yoksa e, daha rahat olabilir miyiz diye sormak istedim. Teşekkür ederim.
Evet, insanoğlu avret yerlerini örter. İnsan örter avret yerlerini. Ve insanoğlu avret yerlerini başkasına göstermez. Bu insan fıtratı gereğidir. Adem Aleyhisselam'la Havva annemiz cennette örtündüler. Yasak meyveden yediklerinde çıplak olduklarını fark eder etmez, Kur'an'da var, hemen ağaçların yapraklarıyla örtündüler. Utandılar. İnsanda bir utanma duygusu var. Haya duygusu var. Avret yerini bir baba evladına bile göstermek istemez. Eşine göstermek bile istemez. Normal zamanda bir insan eşine de göstermez. Avret yerleri açık, evin içinde de gezmez. Avret yerleri açık, sokağa çıkmaz. Bu insanlık gereğidir. Burada başka bir şey olmaya gerek yok. Yani Hristiyandı, Budist'i, dinsizdi, imansızdı. Herkes insansa örtünür, avret yerini örter. Kaba avret dediğimiz ön ve arka uzuvlarını insan örter. Kadın da avret yeri evindeki oğlu, kızı, eşi vesaire gibiler hariç yabancılara vücudunun tamamıdır. El yüz hariç, ayaklar hariç vücudun tamamı. Erkeklerin avreti yabancılara Göbekle diz kapağı arasıdır. Bir insan aynı zamanda göstermese bile avret yerini elleyemez, avret yerini tutamaz başkasının yanında. Tuvalet yapamaz. Bir insan başkasının yanında tuvalet yapması haramdır. Yan yana tuvalet yapılmaz. Pisuar dediğimiz oralı ayakta, biri burada, biri burada, biri burada, insan yan yana tuvalet yapamaz. Bu haramdır. Halaya gider insan. Hala ne demek biliyor musunuz? Hala. Gözden uzak, kimsenin görmediği yer demektir. İnsan tuvalet yaparken halaya gider. Kargalar bile, hayvanlar bile gizliyorlar. İnsan da tuvaletini gizler. Başka avret yerleri. Herkesin içerisinde koskocaman bir, affedersiniz, ağıl gibi bir yer yapmışlar. Hara gibi bir yer yapmışlar. Orada herkes soyunuyor. Asker soyunuyor, polis soyunuyor, ne bileyim efendim şu soyunuyor, bu soyunuyor. Öyle olmaz. Soyunma kabinleri herkesin ayrı olacak. Aynı yerde soyunma olmaz. Elbiseyi buraya asıyor, bu buraya asıyor, bu buraya, burada çıkarıyor çamaşırlarını. Bu da haramdır. Eğer kaba avret yerleri görünüyorsa bu da haramdır. Kesinlikle böyle yerlerden uzak duracaksın kardeşim. Bunu yapmayan iş yeri, bunu yapmayan patron, bunu yapmayan amir, bütün bu günahların hepsi onun üzerine de yazılıyor. Ya niye adam olmuyoruz? Spor salonları, soyunma kabinleri, futbol soyunma kabinleri, basketbol soyunma kabinleri, voleybol soyunma kabinleri, efendim aklınıza ne geliyorsa yüzme soyunma kabinleri, orada millet birbirini görüyorsa haram işliyorlar. Yaptığı işten günah kazanıyorlar. Allah muhafaza eylesin. Bunlar birbirini gördüğü zaman günah işlemiş olur. Avret yerlerini görmeyecek. Göbekle diz kapağı arasında erkekler birbirine bakamaz, birbirine gösteremez ve orada soyunma anında biri başkası oraya giremez.